Genel Kurul toplantımıza hoş geldiniz. Orta Doğu İş Adamları Derneği, tabi aramızda yeni üyelerimiz var. Derneğin ne olduğunu, bu derneğin amaçları, hedefleri ne olduğunu bazı arkadaşlar merak ediyor. Tabii ki bu dernek 2009 senesinde kuruldu. Merhum Cüneyt Mengü tarafından çok iyi de başlamıştır. İlk toplantıyı faaliyete 2010 senesinde başladı. Ciddi şekilde Irak'tan iş adamları, büyük tüccarları o toplantıya davet etmiştir. Ama ne yazık ki ondan sonra bazı sorunlar, engeller koyuldu bu derneğin önüne. Onu da bu arada konuşmak istemem. Ona rağmen derneğimiz güzel bir şekilde bugüne kadar devam etmiştir. Bazı arkadaşlar bu derneğin misyonu nedir, hedefi nedir? Onu anlamak ister. Biz TÜZÜK'ten aldığımız bazı özet olarak onları okumak isterim. Araştırmalar yapmak, kurs, seminer, konferans ve panel gibi eğitim çalışmaları düzenlemek, gerekli olan her türlü bilgi, belge, doküman ve yayınları temin etmek ve üyelerine dağıtmak. İktisadi, ticari ve sanayi işletmeler kurmak ve işletmek, lokal kurmak, lokal açmak, sosyal ve kültürel tesisleri kurmak, üyeleri.